Je viens tu passe. Ne yaptın?
Mekana geldim. Adamların hepsi öldürülmüş.
Ve?
Albay yok. Buradaki adamların hepsini öldürüp arabalardan birini de alıp kaçmış.
Aptal herifler. Tek bir adamla nasıl baş edemezler? Tamam. Sen hemen araştırmaya başla. Türk bölgesine geçmiş olabilir ama biz yine de şansımızı deneyelim.
Tamam.
Efendim Yeva.
Şey, Monsieur.
Çabuk söyle ne söyleyeceksen, işim var.
Albay. Albay Göktürk elimizden kaçtı.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen Yeva?
Bulunduğumuz yeri Türk askerleri basınca ben de albayın olduğu yeri tespit etmiş olacaklarını düşünüp yerlerini değiştirmelerini söyledim. Ama bir aksilik olmuş. Gittikleri yerde kendi başına kaçmayı başarmış.
Yani şimdi sen bana elli yıllık planımın birkaç geri zekalı yüzünden bozulmakta olduğunu mu söylüyorsun? Nasıl kaçırırsınız elinizden?
Adamların bölgeyi araştırmaya başladı Mösyö. Bulacaklardır.
Hiç sanmıyorum. Lanet olsun.
Azerbaycan üstüne gittiklerinden emin misin?
Evet, bölgedeki adamlarımız söyledi. Albay üsse gitmiş. Bir süre sonra da iki helikopter havalanmış.
Zaman kaybetmeden götürüyorlar demek.
Nereye?
Albayı Ankara'ya götürüyorlar. Burada tutacak halleri yoktu ya.
Albay kim?
Kimse. Önemli biri değil.
Ankara'ya götürülen bir albaydan söz ediyordun.
Hayır. Elimizden kaçan askerler albaylarıyla birlikte Ankara'ya gidiyormuş. Onu konuşuyorduk.
Bu askerler dışında benim bilmem gereken bir şey var mı?
Yok. Mösyö ile gerildik biraz. Hepsi bu. Tamam.
Ne oldu Yeva? Yeni kötü haberlerin mi var?
Albay Göktürk. Ankara'ya götürüyorlarmış.
Emin misin?
Evet. Birkaç yerden doğrulattım. Ne yapmamızı istersiniz?
Yok, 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 yok. Sen bu konuda hiçbir şey yapma artık.
Peki. O zaman yarın örgütle olan görüşmemi ertelememi ister misiniz?
Hayır, o buluşma çok önemli. Mutlaka gitmelisin. Örgüt Türkiye'deki planlarımız için destek olacak. Bu buluşmayı erteleyemeyiz. Biz iyi niyetimizi gösterelim ki birlikte ilerleyebilelim, değil mi?
Tamam. O zaman ben de yarın teslim edilecek ilk parti silah için hazırlıklarımı yapayım.
Çok dikkatli ol Yeva. Türkiye sınırları içinde fazla oyalanma. İşini bitir ve çık. Ha bir de Uzi'yi bir süre geri planda tut. E bunu becerebilirsin umarım. Uzi'yi kesinlikle gözlerden uzak tut. Albay Göktürk meselesi çözülene kadar Uzi ortalıklarda görünmemeli. E ortalığa iki tane Albay Göktürk dolaşmasını istemeyiz herhalde, değil mi?
Albay meselesini ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben burada bir şeyler ayarlayacağım ve işi kökten çözeceğim. İşin o kısmını bana bırak. Sen üzerine düşeni hallet yeter. Ha, Uzi konusunu da kesinlikle ihmal etme.
Uzi'yi geri planda tutmakta zorlanabilir mi?
Bitmek bilmeyen soruları var. Bir şeylerden şüphelendiği kesin. Yarın gelmemesini söylediğimde bir arıza çıkaracaktır.
Tamam, ben onunla konuşurum. Bana sonuna kadar güvenir, sorgulamaz.
Mös... Ah!
Monsieur, uzun zaman oldu.
Evet Uzi, yanınıza geldim ama işlerimin yoğunluğundan seni göremeden çıkmak zorunda kaldım. Nasılsın?
İyi. Sayılır.
Bir sorun mu var?
Askerleri elimizden kaçırmamız biraz canımı sıktı. İyi bir gösteri olabilirdi.
Bak, ben senin elinden geleni yaptığına eminim. Yani ben Yeva'nın yaptığı bir planlama hatası olarak bakıyorum bu duruma. Sen canını sıkma.
Eva. Sizinle Yeva hakkında aslında konuşmak istiyordum. Ne zaman görüşebiliriz?
Ankara'da biraz işlerim var Uzi. En kısa zamanda halledip yanınıza geleceğim. He? Yeva meselesine gelince. O benim kontrolüm altında. Takip ediyorum, merak etme. Benim bilgim dışında o bölgede adım bile atamaz. Her yerde gözüm kulağım vardır bilirsin. Tabii. Bir de sana karşı olan sonsuz güvenim.
Biliyorum.
Yarın Yeva örgütle buluşmak için Türkiye'ye geçecek. Ama senin kesinlikle buna dahil olmanı istemiyorum.
Neden?
Seni her zaman daha özel eylemler için sakladığımı biliyorsun. Yani bu sıradan rutin bir buluşma. Onun için seni tehlikeye atmaya değmez Uzi.
Peki nasıl isterseniz.
Silahları araçlara yükleyin. Sabah erken çıkacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.